Selamlar sevgiler fantastik severler. Ben Fantastik Sever Bey. Hadi Cloudpunk'ı hala şu saçma D-pad'le kontrol edemediğimiz menüyü tutuyorlar. Hadi Cloudpunk'ı, Allah Allah. X'e bassam da devam etmiyor. Niye? Enter'a basayım. Enter da devam etmiyor. Oyun niye böyle yapıyorsun? Neyse, mouse'a tıkladık. Cloudpunk'a kaldığımız yerden devam ediyoruz diyeceğim. Fakat Cloudpunk'ı bitirdik. Şayet izlemediyseniz. FSB oynuyor orada. Videoları duruyor. Delgili kartları Evelyn'e götür diye bir amelece görevimiz vardı. Etrafta delgili kart denen bir şey toplayıp böyle bir hard diskin üzerine hani doğru dürüst hard diske yazmak gibi data saklamak yerine delme yöntemi kullanmışlar. Yani 1 ve 0'ı hani deldim, delmedim, deldim, delmedim gibi basit bir Braille alfabesine mi çevirmişler diyeceğim. Ve bu Android'de bizden onları bulmamızı istemişti. İlk başta 20 tane istedi. Ben bulunca ho ho buldum demiştim. Sonra bir 20 daha istedi. Bulunca ho ho buldum dedim. Sonra bir 20 daha istedi. Dedim ki oha. Yani çay içerken, otururken vesaire bir noktada bitirdim. Aldım, topladım hepsini. Şimdi bakalım görev nasıl olacak? Bir 20 daha isteyecek mi?
I have more of the cards. Maybe enough?
Ve rastgele ararken bir tane sağ üstte gördüğünüz anahtar kartı
Everything is becoming clearer.
Is that good?
spekülasyonuna götür diyor. Rastgele bir anahtar kartı
I feel incredible pain.
bulduk. Onun da üzerinde
I'm sorry, Evelyn. What do you remember?
Dr.
17985 diye bir kod vardı.
Zizic and I had an argument. She said I should forget what happened, put it behind me, and move on.
Do you remember what it was that made you feel?
At the periphery, I met someone. Someone I cared very deeply for.
Allah kahretmesin, şöyle 2 saniye durdurabilir miyim? Videodan izleyenler lütfen, ben biraz hızlı geçtim ama şu an Evelyn konuşuyor. Evelyn'den önce bizim karakterimiz Rania bir şey dedi. Ve ben o Rania'nın dediğini X tuşuna basıp PlayStation DualShock 4 kumandasında X tuşuna basıp hızlıca geçtim ya da işte Enter, sol tık vesaire bir şeye basıp hızlıca geçtim konuşmayı. Yani opsiyonel değil konuşmalar, bu bir RPG oyunu değil fakat RPG oyunu olsaydı kesinlikle basmayacağım bir tuş, yani basmayacağım bir diyalog seçeneği idi. Videodaysanız bir geri dönüp bakın derim. Yani gerçekten bana ne abi, ne anlatıyorsun tarzında.
Did something happen to them?
Yes, they fell in love.
With who?
With me.
So what was the problem?
I cared for them deeply, but I could not love them.
You shouldn't feel guilty about that.
You do not understand. I could not love them, no matter how much I wanted to.
I am not built to feel it.
I see. But if you cared for them, then that's...
Okey.
It is not the same as loving them. It was like being able to taste, but not swallow.
Duygusal robot.
Being able to see the sun, but not feel its warmth on my face. I was walking towards a deep blue, but the tide was rolling out, and no matter how fast I ran, there was always sand beneath.
<laughs> Bu arada bilmiyorum fark ettiniz mi? Az önce yani bu komik bir detay. Sadece hoşuma gitti denmez de gözüme çarptığı için söyleyeceğim. İşte onlar bana karşı sevgi hissediyordu fakat ben onlara karşı sevgi hissedemiyordum. Bu güneşe bakıp tenimde işte onun sıcaklığını hissedememek gibi. Bu şöyle yapıp şöyle yapamamak gibi bir sürü başka duygu anlattı. Bir sürü başka his anlattı. Yani bunları hissedebiliyorsun. Aşkı mı hissedemiyorsun?
All I wanted to do was swim, but for me, there was only an endless shore.
Terbiyesiz Evelyn bize 60 tane Allahsız gibi
I still don't...
Some androids can't love, and yet still they feel whole.
60 tane delgili kart toplattın.
Some can, and they can feel everything.
Haritanın her yerinden. Sağından solundan.
For me, it is much worse. I can feel the hole inside me where love should be, and I can feel that it is not there.
Do you remember anything else?
I remember little, but I remember that I was the one that posted the punch card under your door.
Why?
I asked Dr. Zizic to change my core programming. I knew you traveled through the city. You might help me recover my memories.
So you lied to...
Do you understand?
Do you?
No.
Oha bir 20 tane daha mı?
Are your social rankings on the nets in free fall? Losing followers?
Kıyak kafa gaz. Bana bir şeyler vermen lazım kıyak kafa. Çünkü çıldıracağım.
Downside because
Bir 20 tane daha bulmamı istiyor.
get the followers.
Yok şaka yaptım. Sadece bir şeyler satacaktım. Daha başka bir şey satabiliyor muyum? Şunları. Hafıza kartı satsam. Nadir video oyun diski satmam, onu oynarız. Plaçelik tamponlar, yatay güçlendirici. Şu bu bu şu. Flüt delgili kartı yaşasın, daha fazla delgili kart.
Thanks.
Bunu şurada zaten...
Hey, come back any.
Hey, come back in time lady. Bunu zaten şurada sorgulamıştım. Bakın sağ üstte Evelyn için son delgili kart paketini bul. Allah'tan son yazmışlar bu sefer. 20 taneden bir tanesini bulmuşum. Neden biliyor musunuz? Çünkü 20 tane bulup Evelyn'e geri gelebilirdim. Sonra tam 20 tane bulduğum noktada baktım az ileride bir tane daha var. Aa dedim şunu da alayım ne olur ne olmaz. Aldım ve işte 80 tane bulmamızı istiyor. Ne yapayım ben 80 taneyi? Şimdi bu yan görevde anahtar kartı direkt Spakula CEO'suna götürebiliyoruz ya da önce hesaba bakıp aa bu hesapta şu kadar para varmış vesaire deyip kaçmış. Ay kodu kapadım. 17.985. Ya da bu hesapta aa şu kadar para varmış, acaba çeksek mi, hayatımız kurtulur vesaire tarzında bir şeyler diyebiliyoruz. 725 doları var. Benim şu an hali hazırda 5243 dolarım var. İptal et yani, bu parayı alıp ne yapacağım? Zenginim zaten. Nasıl zengin olduğumu da son bir tane chill yayında, son yaptığımız bir chill yayında görmüşsünüzdür. Şayet görmediyseniz, izlemediyseniz, denk gelmediyseniz. Sağdan soldan bulduğumuz çer çöpü satıcılara satarak pek zengin olmaya başladık.
Vah, çarpma. Cloudpunk çok güzel oyundu ya. Müzikleri, görselliği 10 üzerinden 10. Yani mükemmel. Facecam'i şöyle daha tatlı bir yere çekelim mi? Güzel. Evet, şayet inanmadıysanız o bir facecam. Ya böyle arada saçma sapan, yani bazı kısımları Walking Simulator yapmışlar ama yani görsellik bu kadar harika olunca bırak Walking Simulator olsun, hiç umursamam. Yani gerçekten sağa yürüyorsun, okey, ondan sonra 5 dakika sola yürüyorsun, 5 dakika ileri yürüyorsun. Ama arkada arabalar uçuyor, çeşitli binalar ışık saçıyor vesaire. Acayip havalı. Şuna bakın. Yani bu küçük bir firmadan çıkıyor bu oyun. Tabii artık küçük firma deyip de hiçbir firmayı eleştiremiyorsun. Çünkü küçük bir firma Disco Elysium çıkardı. <laughs> Lakin yani küçük bir firma çıkardı. Bunu küçük bir firmanın değil de bu tarzda bir Cyberpunk evrenine büyük bir firmanın el atacağını düşünün. Atıyorum Rockstar gibi mesela. Nasıl? Of, çarpa çarpa gidiyorum. Bu Red Dead Redemption gibi, GTA gibi devasa böyle haritalarda, hani bu oyunda tam harita çok güzel olmuş ama harita görsellik vesaire, fakat yapılabileceklerin sınırı var. Çok ciddi bir sınır. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ya araba sürüyorsunuz ya yürüyorsunuz. Başka hiçbir olasılığınız yok. Ben nereye park edeceğim ya? Yakınlarda park var mı? Neredeyiz? Şuradayız. Şurada var. Şurada var. Diyeceksiniz ki zaten büyük bir firma yapıyor. CD Projekt Red Cyberpunk 2077 yapıyor. Bakalım Cyberpunk 2077 bu kadar güzel olacak mı? Ya muhtemelen olacaktır. Zira CD Projekt Red işini biliyor. Fakat yine de işte evren tasarımı olarak bu üç boyutlu harita kullanımını da çok iyi yapmışlar. Bu oyunu. Neredeyim ya ben? Heh, şuraya gitmem lazım. Bakalım Cyberpunk'ı da o kadar iyi yapabilecekler mi? Bakın binaya gireyim beni yukarı ışınlasın bile öyle şeyler bile koymamışlar. Görüyor musunuz? Dahili telefondan arayacağım mecbur. Şayet bilmiyorsanız bu arada CD Projekt Red'in piyasa değeri 8.1 milyar olarak Ubisoft'u geçmiş. Bakın Ubisoft'u geçmiş ha. 3 tane oyunları var. Ubisoft'un kaç tane oyunu var?
Turn. It's Mr. Spacula's.
Şu anda Avrupa'nın en büyük oyun şirketi oldu CD Projekt Red.
Please place the card in the mail receptacle.
Is there a reward?
Please hold.
We should have just kept the card.
That's what I said.
You did not.
Please note the authorization code from Mr.
What do I do with...
Use this code at a holocaust.
Thanks.
Hayda. Yerde bulduğumuz kredi kartını direkt içindeki parayı almak için kullanabiliyorduk. Onun yerine dedik ki kredi kartının sahibine götürelim bunu. Kredi kartının işte numarasını girerek doğrudan şeye çıkabiliyoruz dedik. Kredi kartını düşüren adamın adresine çıkabiliyoruz dedik. Adamın adresine gittik. Adam da başka bir kod verdi. Dedi ki bu kodu girersen para bulursun. Yani o kodu girene kadar zaten senin kredi kartını da girebilirdim. Nakit ver bana. <laughs> Yakınlarda bir holo para çekme yeri var mı? Şurada var. Neredeyim ben?
Are your social rankings on the nets in free fall?
Neredeyim ben ya? Oyunda imleci bulmak
Cloud found working your followers back on track.
hiç kolay değil benim için. İleri gitsem, sağa dönsem
Followers
olur. Şuna bakın ya. Oo, çarpma. Çarptık. Altıncı his. Değil. Beşinci element. Başka bir Bruce Willis filmiyle o ikisini çok karıştırırım birbirine. Zira ikisinde de önce bir sayı sonrasında da küçük bir kelime var ve Bruce Willis oynuyor. Galiba Tyrell Corporation'ın önünden geçtik. Binaya tekrar bakalım. Aa, burada insanlar geziyor ha. Burası oynanabilir bir ground. Değil. İlginç. Neyse şu Tyrell'e tekrar bakmak istiyorum. Tyrell modeline. Tyrell dediğimi Blade Runner izleyenler anladı. Su Aerospace. Şurası. Corwin Biotics yazan yer. Böyle. Bu arada Tyrell yazıyor diyorum ama aslında Tyrell'den sonra bir de Ghost in the Shell'de de böyle binalar vardı. Piramit gibi yapılmış. Tasarım olarak. Tırım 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 tırım. Tırım tım tırım tırım. Şurada park var. Otopark. Bu oyunu oynarken binlerce defa söylediğim gibi ciddi bir problem. Otopark yahut arabayı park edecek yer bulamıyorsunuz arkadaşlar. Müziklere bak. Dın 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 dın. 78 D54.
Faster, harder, stronger. Find the real you. Corwin Biotics.
Bakın kartın içindeki parayı alsaydık 750 alıyorduk. Şimdi bize 1000 veriyor. Al bakayım 1000 lirayı. Güzel, artık 1000 liramız da var. Şimdi o 1000 lirayı neyi kullanacağız? Kötülükle savaşmaya mı? Hayır tabii ki de. Evelyn için son delgili kart paketini bulmaya. Ay Allah kahretmesin. Neyse ben onu da off stream bulup getireyim olmadı. Araba nerede? Araba nerede? Araba nerede? Şurada değişik bir süpürge ucu gibi bir araba var. Neyse olduğu kadar. Şu aradan da geçebilirsem geçemedim. Tekrar deneyeceğiz. Ama bu sefer yukarıdakinden mi denesem diyeceğim. Araba o kadar yükselmiyor galiba. Evet, arabanın yükselebildiği maksimum seviye bu. <laughs> Geçerim sanmıştım. Of! Çok da havalı dönmüştüm ama. Oyun. Aa! Girilmiyormuş çünkü, Allah kahretmesin. Ben de hatayı kendimde buluyorum ya. Hatayı ben en başında yaptım. İzleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde böyle 15 dakikalık iki küçük bölüm atarak oyunu %100 bitirmeye çalışmamızın da kaydını tutalım YouTube kanalında. İyi günler.